Merhaba arkadaşlar, ben Sifu Tolga Kurak. Bugün size ikinci ders olarak Wing Chun'da Rasta, İrasta, atların şahı olarak dediğimiz çıkışın önemini anlatacağım. İki türlü çıkış var. Birisi ok çıkışı, birisi yay çıkışı. Bunları rakibin üzerinde nasıl kullanabiliriz? Nasıl etkisini karşıdaki rakibe aktarabiliriz? Şimdi size arkadaşlar duruşun, çıkışın, rastaki durumunun rakibe analizini göstereceğim. Rasta durduk. Biraz. Çamza uza yaptığında dediğimiz gibi arayan kol, araştıran kol diyoruz. Merkez çizgimiz direkt rakibe doğru geliyor. Bütün topuklar diğer videoda anlattığım gibi yere sağlam basıyor. Bütün ağırlığımız bacaklarımızda. İlk önce yay çıkışını anlatacağım. Yay çıkışında rakibe yakın olduğumuzda çok yavaş bir şekilde çıkış yapıyorum. Normalde hızlı olduğu zaman göstereceğim. İçeri girdiğinde direkt saldırıya geçiyor. Neden bunu yapıyoruz? Geri gel. Rakip saldırdığında, içeri yay çıkışı yaptığında hem merkezini koruyor hem de rakip saldırdığında hayalarına tekme, bacaklarına tekme, ayak bileklerine tekme gibi saldırılarda eş zamanlı yapıp kendi merkezini ve alt kapı diyoruz, kendisini koruyor. Ok çıkışında ise direkt tekrar hafif bir şekilde saldırdığımda, içeri girdiğimde yine aynı zamanda saldırıya geçtiğinde direkt içeri giriyor. Rakip bu sefer tekmeyle, tabii bunlar hisle olacak. Tekmeyle direkt merkeze saldırdığında direkt ardışık yumruklarla saldırıyor. Tabii ki ardışık yumrukları ve zincir yumruğun önemini diğer videolarda anlatacağım. Rasta geçtiğimde şimdi hızlı bir şekilde e, yapıp bir görelim. İlk önce yay çıkışında geldi, hemen içeri girdi. İkinci çıkışımızda okta saldırıda hemen içeri giriyor, merkeze saldırıyor. Bir de rasta geç. Bir de ayrıyetten hem uzun adım bir de kısa adım var. Onu da anlatalım. Kısa adım yakın temasta diz dirsek içeri girdiğinde kullanılır rakibe. İlk önce kısa adım. Kısa adım ben onun tam merkezine içeri doğru girdiğimde kısa adımla direkt tutma mesafesine gelir gelmez hemen saldırıyor. İkincisi uzun adımda yumruk mesafesine daha yaklaşmadan rakip içeri doğru hızlı bir adım attığında direkt saldırıyor. Size şu anda tam dört tane rasttan çıkışın önemini anlattık. Birincisi ok çıkış, ikincisi yay çıkış, birincisi kısa çıkış, ikincisi de uzun çıkış. Kanalıma abone olmayı unutmayın.